Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Teşekkürler şeklinde orman yangınlarıyla mücadelemizde desteğini, geçmiş olsun dileklerini, taziyelerini ileten, yardıma hazır olduğunu bildiren, yardım gönderen tüm dost ülke ve organizasyonlara milletim adına teşekkür ediyorum. İnşallah bu zorlu süreci en kısa sürede atlatacağız şeklinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yardım eden ülkelerin listesi paylaşıldı. Maalesef bu listede bazı dost ve hatta kardeş dediğimiz ülkeleri bile görememekteyiz. Burada hangi ülkeler olduğunu tek tek anlatacağız fakat zaten görünen köy kılavuz istemiyor. Burada Özbekistan ve Kırgızistan'ın destek yollamadığını görmekteyiz. Yani bir geçmiş olsun mesajı bile kendilerinden gelmemiş durumda. Dilerseniz ülkelerle devam edelim. Öncelikle tabii ki de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'ı görmekteyiz. Alfabetik sıraya göre sıralandığında belirtelim. Daha sonrasında Amerika Birleşik Devletleri, Afganistan, Almanya, Arnavutluk, Avustralya, Avusturya, Bahreyn ve Belçika'yı görmekteyiz. Diğer satırda İngiltere, Bosna Hersek, Bulgaristan, Cibuti, Çin, Dominik, Kolombiya, Estonya, Etiyopya ve Fransa'yı görmekteyiz. Gine-Bissau, Gürcistan, Güney Afrika, bunun dışında Hırvatistan'ı görmekteyiz. Hırvatistan'ın hemen yanında Hollanda, Irak, İran, İrlanda, İspanya ve İsrail'i bile görmekteyiz. Burada İsveç, İtalya, Japonya, Kanada'yı görmekteyiz. Yine Kanada'nın yanında ise Karadağ, burada Katar, Kazakistan, Kosova, Costa Rica ve Kuveyt'i görmekteyiz. Bir alt satırda ise Makedonya, Küba, burada Letonya, Litvanya, bunun dışında Macaristan, Maldivler, Malezya, Meksika, Mısır ve Moldova'yı görmekteyiz. Bir alt satırda Namibya, Norveç, Pakistan, Lüksemburg, Polonya, Romanya, Romanya'nın yanında Ruanda, Rusya, Sırbistan, Slovakya, Slovenya şeklinde gidiyor. Slav devletleri. Bunun dışında burada Somali, Sri Lanka'yı görmekteyiz. Sri Lanka'nın yanında Togo'yu görmekteyiz. Kardeş Türkmenistan, Uganda, Ukrayna, Umman, Filistin. Bunun dışında Venezuela, Yemen'i görmekteyiz. Yemen'in dışında Yeni Zelanda ve Yunanistan'dan bile destek mesajı gelmiş. Fakat baktığımızda Kırgızistan ve Özbekistan'ı göremiyoruz. Ne yapmayı amaçladıkları da gerçekten ilginç olmuş. Evet dostlar, sizlere Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun bugün saat 16.30'da yaptığı açıklamayla veda ediyoruz. Hoşça kalın.
Bakanı Niko Dendias da beni aradı. Ben de kendisine çok teşekkür ettim ve döneceğimizi söyledim. Arkasından Josep Borrell beni aradı. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi biliyorsunuz. Ve kendisi de aynı şekilde sordu. Daha sonra kendilerinin bu konuyla ilgili bir birimi var. AB Sivil Koruma Mekanizması diye ve Sivil Koruma ve Afetlerden sorumlu komisyonda da bir komiser var. Yani Avrupa Birliği'nin bakanı gibi.
O arkadaşlarımız da bizimle temasa geçtiler. Joseph'in yardımcısıyla benim yardımcım Faruk Kaymakçı, Avrupa Birliği'nden sorumlu bakan yardımcımız temasta kaldılar ve kendilerine sorduk hangi ülkeden ne gelebilir diye. Bazı ülkelerden ön bilgi gelmişti. Örneğin Hırvatistan uçak verebileceğini söyledi. Aynı şekilde İspanya verecekti. Şimdi AFAD bu ilgili kurumunun muhatabı. AFAD üzerinden buraya başvuru yapıldı. Sonra Avrupa Birliği bu duyuruyu tüm ülkelere iletti. Avrupa Birliği bu duyuruyu yaptıktan sonra 4 ülkeden geri dönüş oldu. Hırvatistan, Romanya, Fransa ve İspanya. Ve onların ne verebileceğine baktık. Özellikle uçak gönderebilecek, buraya uygun bir şekilde kullanabileceğimiz uçak gönderebilecek ülkeler ise Hırvatistan, Fransa ve İspanya'ydı. Romanya'nın da bir uçağı vardı. Arkadaşlar incelediler. Sonra kendilerine uçak ve helikopter teşekkür ettik. Arkadaşlarımızın incelemesine göre bizim yangında pek uygun değil ama biz Romanya'ya çok teşekkür ediyoruz. Gönülden bu teklifi de bulundular. Başka ülkelerden de aynı şekilde teklif geldi. Şimdi hepsini tek tek saymayacağım. Yine uygun olanlarda temasa geçtik. Bu duyurudan sonra bu 4 ülke geri döndü. Daha sonra Fransa gönderemeyeceğini, özellikle İspanya bölgesinde de yangın olabileceğini söyleyerek Macron'un danışmanı Büyükelçimizi arayarak Türkiye'ye bir uçak gönderemeyeceklerini söylediler. Yani tekliflerini geri çekmiş oldular. Daha önce bir isteğiniz var mı, ne yapabiliriz diye soran Yunanistan'a da teşekkür ediyoruz. Ve Yunanistan Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri bizim Atina Büyükelçimizi arayarak biz size böyle bir öneride bulunduk ama bizde de yangınlar olduğu için maalesef size herhangi bir uçak gönderemeyeceğiz dediler. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz. Hem teklif ettikleri için hem de Avrupa Birliği'ne bu şekilde dönmedikleri halde bize dönüp de neden gönderemeyeceklerini izah etmeleri de elbette teşekküre şayan. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, yani biz bu konularda, yardım konularında nasıl başkasına yardım elimizi uzatırken böbürlenmiyorsak, bunu severek yapıyorsak, bir dayanışma anlayışıyla yapıyorsak, başka ülkelerin ya da kurumların bize bu konuda yardım etmesinden de incinmeyiz. Bu gurur meselesi yapılacak bir konu değildir. Bu bir afettir. Afet durumlarında ve zor şartlarda dayanışma elbette önemlidir. Yani halkımız bu sosyal medyada veya bazı siyasilerin manipülasyonuyla ortaya çıkan iddialara inanmasınlar. Bu işlerin hepsini arkadaşlarımızla beraber, yine ilgili buradaki bakan ve kurumlarımızla beraber tek tek inceliyoruz, koordine ediyoruz. En ufacık, yani biraz önce helikopterlerde ihtiyaç olacak kovalardan bahsediyoruz. O kovalar dahil daha başka detaylı Ürünler, yani ihtiyaç olan malzeme konusunda da bu şekilde Türkiye'de yoksa çalışıyoruz. Bu arada Almanya'dan da bir ön bilgi geldi. İki tane helikopter, kaç ton olduğunu hatırlamıyorum taşıyacağı su ama ortalamanın üstünde miktarda su taşıyabilecek iki helikopteri gönderebileceklerine dair bir bilgi geldi. Daha sonra biz Almanya'ya başvuru yaptık bu helikopterleri gönderin diye. Onlar çünkü başvuru yapmamızı istediler, talep etmemizi daha doğrusu. Sonra bugün gelen bilgi, dün akşam bu sabah gelen bilgiye göre Almanya'da kendi helikopterlerini özellikle bu sel afetlerinin olduğu yerlerde kullanacağından Türkiye'ye helikopter gönderemeyeceğini söyledi. Yani bunların hepsi bizim her gün an be an takip ettiğimiz konular. Şu anda ülkemize gelen uçak sayısı da biliyorsunuz hem Rusya'dan hem Ukrayna'dan Sayın Cumhurbaşkanımızın ve ilgili kurumlarımızın, arkadaşlarımızın girişimleriyle gelen var. İşte Azerbaycan'ı söyledik. İran'dan da aynı şekilde bir uçak, iki helikopter geldi. İspanya'dan iki tane uçağın geldiğini söylemiştik. Onlar Dalaman'a indiler. Muğla bölgesinde çalışıyor. Katar'dan ekip ve teknik ekipmanda gelen uçaklar ülkemize geldiler, ulaştılar. Aynı şekilde Rusya'dan da 5 yangın söndürme uçağıyla 3 helikopter, Ukrayna'dan da biliyorsunuz 3 tane amfibik uçak geldi. Bu uçaklardan bazıları gelenlerden tanker uçak, yani denizden su alamayıp da havaalanında doldurulması gereken. Diğerler amfibik uçaklar zaten barajlardan, gölden ya da daha çok tabii deniz yakın olduğu için burada denizden suyu alıp dökebiliyorlar. Yani zorlu şartlarda tüm arkadaşlarımız mücadele ediyor. Kolay değil. Bugüne kadar görmediğimiz bir afetle karşı karşıyayız. Bu mücadeleyi de hep beraber verip